bin dokuz yüz kırk yedi yılında Roswell eyaletine düştüğü ileri sürülen U F O'dan elde edilen teknolojilerin geliştirilip elde edilen bu bilgilerle de lazerle çalışan füze, kızılötesi ışın gibi teknolojilerin üretildiği söylenen, daha önce kimse tarafından duyulmayan gizemli bir yer. elli birinci Bölge. Başkan seçildiğiniz zaman insanların size sorduğu ilk soru elli birinci bölgede ne olup bitiyor oluyor. Obama, aktris McClain ile konuşurken böyle söylemişti. elli birinci bölge her zaman kurgu ve gerçek arasında gidip gelmiştir. Ta ki Amerika Başkanı Barack Obama elli birinci bölge sözünü ağzına alıp bölgeyi resmileştirene kadar. Bilinen bazı teorilere göre bu bölgede ışınlanma denemeleri ve zaman yolculuğu çalışmaları yapılıyor. elli birinci bölge Las Vegas'ın yüz elli üçüncü kilometre kuzeyinde bulunan ve Nevada test sahası ve Nellis Hava Kuvvetleri sahası ile komşudur. yetmiş altı kilometre karelik bir alandan oluşmaktadır. Çekilen fotoğraflarda birkaç tane küçük yapıdan oluşsa da yer altında büyük bir tesisi bulunduğu bilinmektedir. Bu bölgede birçok olay ve denemelerin gerçekleşmesi komplo teorisyenlerinin bu konuda birçok fikir ortaya atmasına neden olmuştur. Bu bölgenin görüntülenmesinden sonra çalışma ve deney girişimlerinin yapıldığı alanlar yer altındaki tesise taşınmıştır. Bu taşınma olayı da insan zihnindeki bu bölge ile ilgili soru işaretlerini artırmıştır. Bu da komplo teorisyenlerine fırsat kazandırmıştır. Tabi bu da komplo teorisyenleri ve bazı maceracı ruhlu kişilere fırsat olmuştur. U F O'ların ve uzaylıların burada tutuldukları elli birinci bölge teorilerinden birisidir. Fakat en büyük teori Ay'a Çıkma Yalanı adlı belgeselde geçer. Soğuk Savaş döneminde Ay'a ilk ayak basan ülkenin dünyanın süper gücü olacağına inanılıyordu. Bu nedenle uzay yolculuğu o dönemin iki süper güç adayı Amerika ve Rusya için çok önemli bir husustu. Belgeseldeki iddiaya göre Ay'a hiçbir zaman ayak basılmamıştır. Bu video Amerika'nın Soğuk Savaş döneminde kendisini süper güç ilan etme oyunudur. Ne o zamanın teknolojisi Ay'a insan taşımak için yeterlidir, ne de video Ay'da çekilmişe benzemektedir. İddialara göre Ay'a çıkılma videosu elli birinci bölgede çekilmiştir. Bölgenin sır gibi saklanmasının asıl sebebi de budur. Amerika elli birinci bölgenin varlığını kabul etti. elli birinci bölge ile alakalı fikirlerin ortaya atılmasından yaklaşık altmış altı sene sonra Amerika bu üssün var olduğunu resmen açıkladı. Üssün varoluş sebebi, görevi C I A tarafından yayımlanan raporda belirtildi.
Bu gizli bölge Independence Day filminde uzaylıların bulundukları yer olarak gösteriliyor. Tabi bu film bir bilim kurgu filmi. Zaten bu konu hakkında C I A'nin yaptığı kesin açıklamada U F O meraklıların inanmayacağı hatta ve hatta karşı çıkabileceği açıklamalar bulunmakta. C I A'nin yayımladığı bu raporda bu bölgede insan dışı varlıkların bulunmadığını, aksine bu bölgenin ülkenin gizli uçak programının bir parçası olduğu belirtilmekte. Verilere göre bu bölgenin İkinci Dünya Savaşı'nda hava topçu menzili olarak kullanıldığı da yer almakta. Tabi bu rapor ne kadar doğru onu bilemeyiz. Saklı kalmış yeraltı tünelleri, gizli düşman uçakları, bilinmeyen U F O dosyaları her defasında elli birinci bölgede var olduğu ileri sürülüyordu. Bu ve buna benzer teoriler hiç yoktan ortaya atılmamıştı. Amerika başlarda böyle bir oluşumun var olduğunu kabul etmese bile Sovyetler Birliği tarafından bin dokuz yüz elli yedi tarihinde uzaya gönderilen uydudan çekilen görüntüler akıllara bir kez daha soru işareti düşürmeye yetiyor. Bu teorilerin ortaya atılmasındaki en büyük sebeplerden birisi de bu bölgede uzun zamandır üstü bir karış çöl kumlarıyla kaplı uçak pistlerinin bulunması. Bu da o bölgeye herhangi bir uçağın iniş yapamayacağını göstermekte. Bazı komplo teorisyenlerine göre C I A'nin yaptığı açıklamada bulunan bölgenin gizli kalmış uçakları bulmak için araştırmaların yapıldığı bir alan olduğu, açıklamaların bu gizemin üstüne toprak atmaktan ve konuyu saptırmaktan başka bir şey olmadığı iddia edilmekte. Çünkü gerçekten de bu bölge sıkı mı sıkı korunmakta. Amerika elli birinci bölgenin var olduğunu kabul etmeden önce bu bölgeye elli kilometreden fazla yaklaşılmıyordu. Yaklaşılması durumunda çeşitli araçlarla takip ediliyordu. Bu bölgede birçok gizli kamera olduğu ileri sürülmekte. Bölgeye fazla yaklaşanların öldürülme riski bile var olduğu bazı söylentilerin arasında yer almakta. Öyleyse burada gizli olan hiçbir şey yok, o zaman neden bu kadar sıkı korunuyor? Bu teorilere pek inanmasak bile aklımızda bazı soru işaretleri oluşmuştur. Amerikalı bilimci Body Boschman ölmeden önce kendini kayıt altına almış ve o kayıtlarda iddiası üzerine uzaylıların fotoğraflarını elinde tutmaktadır. Boschman, Amerikalı yetkililer tarafından sürekli inkar edilen elli birinci bölge merkezini gördüğünü ve orada uzaylıların yapısı ile ilgili çalışmalar yapan bir grup bilim adamının varlığına şahit olduğunu söylemiştir. dört Ocak iki bin on altıda Demokratik Parti adayı Hillary Clinton, uzaylıların dünyayı ziyaret etmiş olabileceğini belirterek ülkenin başkanı seçilirse elli birinci bölgeyi derinlemesine inceleme sözü vermişti. elli birinci bölge günümüzün en gizemli konularından birisidir. Bir bölgenin sır gibi saklanılması, hakkında açıklama yapılmaması, başkanların bile özel izinle girebiliyor olması bu bölge hakkında merakları uyandırmakla beraber burada bir şeyler mi gizleniyor sorusunu da beraberinde getirmektedir. Öyleyse elli birinci bölgede bizleri bekleyen ne gibi olaylar var? Gerçekten ortaya atılan komploların gerçek olduğunu düşünüyor musunuz? Yoksa Amerika hükümeti bunu düşünmemizi istiyor olabilir mi? Görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilir. Bize destek olmak için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.